Değişim konusunda istikrarlı mısın, değil misin? Terfiler, ilerlemeler anlamına da gelir. Hayatınıza yepyeni birileri girebilir. Siz burada merkezde dingin ve sakin olacaksınız. Bu süreci güzel değerlendirirseniz belki de isyan etmenize bile gerek kalmaz. Yoğun etkilerinden söz ettiğimiz otuz Nisan'da gerçekleşen Boğa burcundaki güneş tutulmasından sonra şimdi de sahnede Akrep burcunda tutulma gerçekleşiyor. Aynı zamanda da dolunay. Kasım ayında yer değiştiren ay düğümlerinin doğrultusunda Boğa'nın ardından şu anda Akrep'te gerçekleşen bu dolunay ve ay tutulması aslında bize şunu anlatıyor. Artık bu süreçten sonra değişim konusunda istikrarlı mısın, değil misin? Akrep öyle bir temaya sahip ki şu anda bastırmış olduğunuz güdüleriniz, arzularınız, duygularınız her şey bir anda ortaya dökülebilir. İçeriden size baskı uygulamaya başlayabilir ve bunları kontrol etmekte çok ciddi zorlanabilirsiniz. Ve buna öyle bir etki alabilirsiniz ki dışarıdan, lütfen buraya çok dikkat edin. Hayatınıza yepyeni bir partner, bu ruhsal bir partner, ruh eşi olabilir. Veyahut kariyer hayatınıza bakarsak da bir nevi böyle huysuz bir patron, iyi anlaşamadığınız bir iş arkadaşı sizleri bu konuda tetikleyebilir. Ve e, bu konularla ilgili zorlanmak mecburiyetinde kalabilir ve kendinizi çok sıkışmış hissedebilirsiniz. Bu durumda sakın ola ki kariyer hayatınıza bakarsak öncelikle entrikalara, iş içerisindeki bir takım yalan dolanlara, isyan etmeye, patrona karşı, yöneticilerinize karşı baş kaldırmaya ya da buna yönelik davranışlar göstermemeye özen göstermekte fayda var. Çünkü bunları bir sonraki İkizler Burcu'ndaki yeni ayda konuşuyor olacağız. Bakarsınız bu süreci güzel değerlendirirseniz belki de isyan etmenize bile gerek kalmaz. Kendinizi manipüle etmeyin, duygularınızı manipüle etmeyin, kendi kendinizi gaza getirmeyin veyahut kişilerin bunu size yapmasına da kesinlikle izin vermeyin. Kariyer alanında dediğim gibi bu sizi e, olumsuz sonuçlara, hatta işinizi kaybetmeye kadar veyahut normalde yürüttüğünüz size ait bir işiniz olsa bile çok gereksiz krizlere kadar sürükleyebilir. Çünkü akrep sürecindeyiz. Boğa burcunda gerçekleşen güneş tutulması sonrasında aslında şu anda bir nevi konuların ve değişimlerin pekiştirildiği bir dönemden geçiyoruz. Aslında biz de bir akrep ülkesi olduğumuz için bu manada dünyevi konular da dahil olmak üzere yönetimdekiler, üst düzey kişilerde ve buna şirket yöneticilerini de dahil ederekten aslında beklenmedik, umulmadık, gizlenmiş, saklanmış haberlerin bile söz konusu olması durumu var.
Bireysel düzleme baktığımızdaysa dünyevi hayatınızda, parasal konularınızda ve kariyerinizde sanki böyle her şey akıyormuş ve siz de sanki böyle yavaş gidiyormuşsunuz gibi bir hissiyat varsa aslında bu yılın en başından beri yapmak istediklerinize odaklanın detayına dönüp bakarsanız şayet atladığınız noktalar olduğunu göreceksiniz. Bu akrep güdüleri yüksek bir burç olduğu için illaki kendini dünyevi konular dahi olsa hissettirecektir. Evet, bu kadar da ülkemizi ve parasal konuları etkileyen bir süreçte Zen Tarot kartlarım bu dönemde neyi nasıl değerlendirebileceğimiz hususunda neler anlatıyor bunu sormak istiyorum. Planlarınız size ait olsun, sessiz ve derinden ilerlemekte hiçbir sakınca yok. Bilhassa temelde bunu inşa etmeye ihtiyaç var ki başlangıçta da zaten anlatmıştım. Dışarıya dönük eylemler işte entrikanın, olmadık yükselişlerin, isyanların içerisine sokabilir sizi. Siz içeride kendi halinizde ve kendi düzeninizde akarak devam edin. Gayet tamamlayarak sürüyor burası. Çünkü daha burada biraz tamamlanma ihtiyacı olduğunu görüyorum. Biraz daha burada dışarıya açılmak için ki zaten önümüzdeki İkizler Burcu'ndaki yeni ay sürecine de bakarsak ki onu da ay sonunda konuşuyor olacağız. Daha eylem için zamanınız var. İkiye bölünmüş hissedebilirsiniz dolayısıyla. Çünkü enerjiler hızlı akıyor. Hali hazırda siz geride kalmış hissediyorsanız az önce söylediğim gibi geriye dönüp bakmanız anlamına gelir bu. Ve sona baktığımızda aslında buraya doğru gidiyorsunuz. Yeni bir forma doğru, yeni bir hale doğru, mevcut bulunduğunuzdan farklı bir pozisyona doğru. Bu keza terfiler, ilerlemeler anlamına da gelir. Biraz bu e, tutulma sürecinde dikkat etmenizde fayda var. İlişkiler kısmına baktığımızdaysa bir o kadar hareketli, aksiyonlu gelgitler söz konusu burada. Şimdi net bir şekilde ifade etmek gerekirse geçmişten, geçmiş hayatınızdan ya da hiç fark etmez hayatınıza yepyeni birileri girebilir. Sadece burada en önemli dikkat edilmesi gereken nokta ilişkide ne oluyor ne bitiyor, oldu mu olmadı mı, eksiği mi var fazlası mı var, bunların hepsini bir kenara koymak. İnsanın kendinde var olan özgürlük ihtiyacıyla ruhunda var olan bağ kurma güdüsünü dengeli bir şekilde sürdürmek gerekiyor. Bir detay daha eklemek istiyorum. Geçmişten bir ilişki ise daha önceki e, denenmiş olmamış veyahut bir ilişki yaşanmış, ayrılmış, o ilişki bitmiş gibi biri tekrardan hayatınıza geliyorsa bu kişiyle çok net bir şekilde Konuları masaya serip konuşmanız, kendinizi ifade etmeniz ve bunlarla ilgili bundan sonra nasıl yol almanız gerektiğini de birlikte değerlendirmekte fayda var. Çünkü öyle bir süreçteyiz ki akrep sürecinde başlayan ilişkiler çok hızlı bir şekilde başlayabilir, çok hızlı bir şekilde ilerleyebilir, tutkuyu çok derin bir şekilde hissettirebilir ve çok hızlı bir şekilde bitebilir. Bu detaylara dikkat etmek şartıyla aslında bu zaman biraz da böyle ciddiye, yuva kurmaya, ilerlemeye yönelik ilişkilerin inşası için de çok güzel bir potansiyel taşıyor. Burada bir diğer dikkat edilecek nokta ise aynı kariyer alanında olduğu gibi akrep sürecinde olduğumuz dolayısıyla dönüştürücü özelliğini kullanmak, manipülatif özelliğini kullanmamaktan geçiyor. İlişkilerde bunu zaman zaman nasıl yapıyoruz? Almak için veriyoruz. Gereğinden fazla fedakarlık yapıyoruz. Böyle durumlar aslında yine manipülasyon alanına gireceği için ilişkinin sonlanmasına, çok hızlı bir yükselişten sonra çok hızlı bir şekilde düşüşüne sebep olacaktır. Buna da bilhassa dikkat etmekte fayda var. Ve ilişkilerle ilgili son olarak şunu eklemek istiyorum. Venüs Koç burcuna geçiyor. Mars halen balıkta. Şimdi ilişkilerin dişil tarafına baktığınızda bir acelecilik, bir hızlandırma güdüsü olabilir. Aslında biraz da az önceki söylediklerim daha çok dişil enerjiye yönelik olarak kabul edilsin. Çünkü Mars balıkta atalet verir. Ve böyle bir etki altındayken gerçekten ilişkilerin eril tarafına kızmak, öfkelenmek, sabırsızlanmak çok da bir işe yaramaz. Çünkü zaten eril olan Mars çok duygusal, sakin, içe dönük bir burçta. Biraz daha sabredin dediğim gibi İkizler yeni ayında esasen eril enerjinin dönüşümüne şahitlik edeceğiz. Evet, merakım şu. Bu süreçte ilişkiler tam olarak boğa akrep aksında bu dönüşümü istikrarlı bir şekilde sağlamak için neye ihtiyaç duyuyorlar? Biraz rahat olun. Her konuyu didik didik incelemek, irdelemek zorunda değilsiniz. Aslında bu biraz akrep, tam olarak güney ay düğümü, bu tuzağa düşmeyin diyor. Boğaya doğru ilerlediğimiz için zaten aslında akrebin işte dönüştürücü özelliğini, manipülatif değil, derinlemesine çok inen, çok detaycı özelliğini yanınızda götürmeyin demektir ki işte tam olarak değişimin yolunu ve kapısını açacak olan şey budur. Dışarıda her ne kadar ne oluyorsa olsun, fırtınalar dahi kopsa siz burada merkezde dingin ve sakin olacaksınız.
Ve burada zihninize dikkat edin. Yani aslında olanlar tekrardan olacak. Çözümlenme mesajını aslında bir yerde gökyüzü bu yüzden veriyor. Tamamlanma için eksik olanları illa bir düzeltilecek, e, bu hallolacak şeklinde değil de biraz daha kendi e, alanınızda ilerlemekte fayda var. Yani diğerine aslında takılmayın çok fazla. Yaptı mı yapmadı mıdan ziyade. Çünkü akrep diğeriyle daha çok ilgilenen bir burç. Lakin gittiğimiz yöndeki boğa kendi merkezinde, kendi halinde, kendi bilincindeki detayların farkı, farkında ve yani burada aslında şöyle söyleyeyim tek bir kelimeyle. Burada kendi bahçesinde çok keyifli bir şekilde kendi çiçeklerini toplayan birisi var. Ve burada buraya kim dahil olursa onunla orada çok güzel bir bütünlük yakalayabilir. Hedefiniz bu olsun. Size söz verdiğimiz gibi ayın on altısında hep birlikte Instagram sayfamda Akrep Burcu'ndaki ay tutulması için birlikte dönüşüm meditasyonu yapıyor olacağız. İkizler yeni ayında görüşmek üzere.